Efendim, Saha Expo iki bin yirmi dört ve son yıllarda özellikle olağanüstü ataklarını gördüğümüz bir şirketimiz ve onun yeni bir ürünüyle karşı karşıyayız. Koluman Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Kaan Saltık. Merhaba.
Merhaba Ardan Bey.
Arkamda çok yeni bir ürün.
Evet.
Bugün bu aynı zamanda M beş Savunma ve Strateji'nin de çok keyifli bir kapak çalışması oldu. Öncelikle Kısrak nedir?
Kısrak, e, Kara Kuvvetleri'nin e, personel taşıma ve malzeme taşıma ihtiyaçlarını taşıyıcı, kar, karşılayacak son derece e, arazi kabiliyeti yüksek, taşıma kapasitesi yüksek, beş tona kadar taşıma kapasitesi var.
Biraz şöyle gelelim. Arkadaşımız daha rahat.
Özellikle yüksek rakımlarda, düşük sıcaklıklarda, çok alçak soğuk havalarda hizmet verebilecek, ne diyelim, workhorse diye bir lafı vardır e, Amerikalıların. Çalışma atı, yani böyle beygir nereye koşsanız gider.
Nereye, nereye koysanız oraya koşar.
Aynen, evet. E, bu ürün altyapı olarak yine bir Mercedes e, Power Pack'e haiz.
Evet. Gücünü Mercedes'ten alır.
Motor, şanzıman, akslar. Geri kalan hepsi burada. E, şasi, kabin, bütün askeri özellikler biz bizim arkadaşlarımız geliştirdi. Bu gördüğünüz daha bir prototip. Daha da bunu çok daha iyilerini hayata geçireceğiz.
Tabii ki üzerinde çalışacaksınız ve daha yenilerine geleceksiniz.
Evet.
Şimdi burada benim dikkatimi çeken nokta şu. Ben bin dokuz yüz seksen iki yılında kısa dönem askerken bizim, e, Erzincan'daki kışlamızda bin dokuz yüz otuz sekiz model bir cemsemiz vardı.
Oo, evet.
Yani Almanlar hibe etmiş zamanında.
Bayağı eski.
Şimdi o günün Türkiye'sinden bugünün kısrağına geliyoruz. Burayı nasıl görüyorsunuz? Yani bu süreç ne?
Vallahi Türkiye bu konuda çağ atladı. Bunu de, desek yani her yer herkes söylüyor. Biz de söylüyoruz. Yabancılardan da bunu duyuyoruz. Hakikaten savunma sanayi bir ekosistem olarak çok gelişti. Biz de kendi çapımızda buna bir katkı koymaya çalışıyoruz. Ee, hedefimiz sadece Türk Silahlı Kuvvetleri'ne değil, aynı zamanda paydaşlarımızla birlikte yurt dışına açılmak, ihracat projelerine de karşılık vermek.
Evet. Peki, e, tabii küresel pazarlara çıktığınız zaman dirençlerle karşılaşacaksınız. Rekabet yüksek. Türkiye'yi küresel pazarda avantajlı kılmak için ne yapmamız lazım?
Vallahi klasik olacak ama çok çalışmamız lazım. Çünkü <laughs> geriden geliyor.
Bu tamam ama maliyetler açısından
Vallahi e, Türkiye'nin işçilik maliyetleri son geçtiğimiz dönemde çok arttı. Bu bizim işçilik bacağına e, yaslanarak ihracat yapmamız artık mümkün değil. Dolayısıyla daha yüksek teknolojik ürünlere gitmemiz lazım.
sizce hayırlı bir şey değil mi bu?
Ee,
Yani yüksek teknolojilere zorlanmak.
mutlaka, mutlaka zorlanmak ama yani hala e, insana bağlı çalışan ciddi sektörlerimiz var, ihracatçı sektörler. Onları maliyetlerini çok yukarı çekti. Şu an işte Pakistan, Bangladeş, Afrika'yı saymıyorum bile. Avrupa'da bile Slovakya, Çekya maliyetlerimiz, işçilik şu an onlarla aynı seviyede.
Öyle mi?
Evet, bu tabii sıkıntıya sokar bazı sektörleri. Dolayısıyla yapmamız gereken Ar Ge'ye önem vermek, ürün geliştirmek, ilgili pazarların ihtiyaçlarına uygun ne lazım onları tespit etmek, çalışmak ve istedikleri ürünleri hizmetlerine vermek.
Şimdi benim bir tezim var. Videolarımda da, dergimde de çok sık olarak belirtiyorum. Bana, bize ambargo koyan bütün devletlere şükran borcum olduğunu söylüyorum. Yani ambargolar o kadar güzel tetikliyor ki bizi. Sonuç itibariyle çok başarılı işler yapıyoruz. Yani sonuçta Koluman belki bunun biraz daha yanında duran bir şey.
Evet.
Sizce e, Türk savunma sanayi lojistik gücüyle dahil e, muadili üretiyor mu artık?
Evet, kesinlikle evet. Kesinlikle üretiyoruz artık. Yani
Mesela Kısrak'ın rakibi kim? İsim, marka olarak değil, ülke olarak.
ülke olarak İtalya diyebilirim, Fransa diyebilirim. Ee, onun dışında Güney Afrika var.
Şaşırtıcı.
Evet. E, bu araç orduların yükünü çeken bir araç. Neticede personel taşıyan bir araç. Arazide, doğru, normal yollarda. Dolayısıyla birçok aplikasyonları var. Ee, dolayısıyla rakip çok. Yani rakip az değil.
Ama e, Ukrayna Savaşı bize bir şey gösterdi. Bu araçlar olmadan da hiçbir şey olmuyor.
Yani bence Ukrayna Savaşı'nın gösterdiği en büyük şey lojistiksiz savaş olmuyor. Yani iki orduda dikkat ederseniz yani mermi bitti, şu bitti, bu bitti, e, paydos.
Ne, ne yapacağız? Mız, mızrakla mı?
Olmaz. Yani dolayısıyla yani lojistiğe orduların çok önem vermesi gerekiyor. Tedarik hatlarının sağlıklı tutulması gerekiyor. Tedarik hatlarının korunması gerekiyor. Ee, ki ordular savaşmaya devam etsin. E, bu işi en güzel Napolyon yapmış işte. Ek yemeksiz, içmeksiz, mermisiz ordu ne yapacak?
Evet.
Hiçbir şey yapamaz yani.
Yapamaz. Peki tekrar Koluman'a dönelim. iki bin yirmi beş ve ötesi. Nereye doğru gidiyoruz?
Vallahi hedefimiz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin önde gelen kara araçları tedarikçisi olmak. En öncelikli hedefimiz bu. Bundan sonra da e, yurt dışı pazarlarda da Küresel bir oyuncu olmak.
Ar-Ge çalışmalarınız çok yüksek. Bunu izliyoruz.
Evet.
Bu çalışmalar elbette bir cevap alacaktır diye düşünüyorum.
Alıyoruz. Alıyor, hakikaten alıyoruz. Yani bu aracı inanılmaz kısa sürede yaptı arkadaşlar. Ben gurur duyuyorum. Yani şu an e, Hacettepe Teknokent'teki ekibimiz bu prototipi yaptı. Daha seri üretime geçmedi.
Evet.
Yani çok hakikaten kısa bir sürede beklediğimden çok daha süratli ayağa kaldırdılar aracı. Mutlaka daha iyileşecek, çok daha endüstriyel seri üretime dönmesi için yapılacak çalışmalar var.
Şimdi tabii.
Fakat bu araç bile tek başına şu an hedeflerimizi karşılamış vaziyette.
Peki e, sektörün refleksi ne? İlk defa çıkıyor çünkü.
Ee, hep birlikte göreceğiz. <laughs>
Kıskançlık mı yoksa? <laughs>
Yani zannetmiyorum. Kıskançlığa inanan biri değilim. Rekabete inanan biriyim. Tabii ki yani bu, bu sektörde rekabeti çok bir sektör. Biz çalışacağız, onlar çalışacaklar. Başarılı olan kazanacak. Öyle diyeyim.
Peki iki bin yirmi beş ve ötesinde size başarılar diliyorum. Çok teşekkür, Çok teşekkür ediyorum. Efendim Kaan Saltık, Koluman, Kısrak ve tabii daha öncesi de var ve geleceği de var. Türkiye'nin lojistik destek e, sistemleri açısından hayati önemde gelişmeler yaşayacağız ve sanıyorum birçok eksiği de Kaan Bey gibi insanlarla kapatmış olacağız. Hoşça kalın.